Evet mister Sandwich. Bugün zen işlerden bahsedeceğim. Ama başlamadan hemen önce hızlıca şeyi söyleyeyim tabii ki likelamanız, abone olmanız mükemmel oluyor ve bir artış var. İkincisi, hype'layabiliyorsunuz benim videolarımı. E, artı üye sayımız yediye çıktı. Artık neyi izleyeceğimize karar verip üyeler olarak bunu buradan söylemek belki saçma ama artık kendi aramızda mı konuşuyoruz? Zaten çok fazla bir kişi değiliz. Artı bir de şovlar olacak. Onlara da üyeler gelebildiklerine gelebiliyoruz diye yazsınlar, kapıya yazayım gibi, hazır üyemiz azken böyle bir güzellik düşündüm. Konumuza geri dönecek olursak zen işlere. Zen işler dediğim benim, hatta Zen işleri müdürlüğü de olabilir. Ee, insanın kafasını dağıtan işler. Fakat bu insandan insana göre değişiyor. O yüzden benim için zen olan işler bazı insanları çıldırtabiliyor. Mesela Jose diye bir arkadaşım var. Kendisi bir araba tamircisi, e, Brezilyalı. O aynı zamanda marangozluk da yapıyor. Benim işte Amerika'da ilk edindiğim arkadaşlarımdan biri. Ve siteden arkadaşım. Uzun süre telefonu da yoktu. Ne zaman dışarı çıksam gördüğüm birisiydi. Bir gün ön takım değiştirirken, ön takım değiştiriyor garajda. Ondan sonra ben de yardım edeyim mi dedim. Yardım ettim. Sonra tecrübeye çıktık. Bütün sanayi şeyleri universalmiş. Mesela eli yağlıyken bilek sıktırtma onlarda da var. Hatta bu Mehmet Usta'nın dükkanını attığımda e, aa aynı benim işe başladığım dükkana çok benziyor demişti. O işte marangozluk da yapıyor. Ne iş bulursa yapmak mecburiyetinde olduğu için hepimiz gibi. Ve e, ben zımparayı ne kadar sevdiğimi anlattım. O da zımparadan o kadar haz etmediğini, daha hareketli işleri daha çok sevdiğini söyledi. Benim mesela zen işlerine sokabileceğim ilk işlerden biri zımpara. Bir şöyle bir, yani zen işlerinin özelliği başladığımızdan daha iyi bir noktada bitmesi. Yani mesela e, zımpara öyle bir şey. Pürüzlü, ele batan bir şeyle başlıyoruz. Ve gittikçe özellikle yani aletle yapıyorsan ayrı, aşırı toz çıkabiliyor. Sen kendin bir ahşaba dönüşebiliyorsun ya da bir noktada elle yapman gerekiyor ama gittikçe daha pürüzsüze ve sanki o pürüzsüzlüğün de bir sınırı yokmuş gibi. Sanki zımpara inceldikçe, zımparaların numaraları var bilmeyenlerimiz için ve yüksek numaralılar ince zımpara oluyor. Onu suyla da yapabiliyorsun. Hakikaten cam gibi zımparaladığın şeyi eğer vaktin ve sabrın varsa oraya götürebiliyorsun ve güzelliği, yani zımparadan ilk bahsetmemin sebebi zen işlerde. Çünkü bir takım işlerden de bahsedeceğim. Onlarda olmayan bir özelliği, her gün bitirdiğiniz yerden daha ileride bitirmeniz o işi. Yani hiçbir zaman geriye giden bir süreç olmaması ve hep e, pozitife gitmesi, o Dokunarak ne kadar pürüzlüden pürüzsüze gittiğini hissettiğiniz için zaten bir süre sonra gözün değil elin hissettiği bir şey oluyor. O yüzden de o dokungaçlı işleri, textile denilen İngilizce işleri e, seviyorum. Daha da sanki insanın o zen işlerin içinde olması gereken bir durummuş gibi. Zen işleri genelde pasif yaptığımız işler değil, yani izlemek gibi değil. Daha çok gerçekten bir iş olmalı bu. Repetitif, tekrara yönelik bir iş olmasının e, ben kafa dağıttığını düşünüyorum. Çünkü bir noktada insan otopilota bağladığı için o otopilot kendiliğinden artık hani özellikle dokunup anladığım bir şey de neredeyse tamamen elinin yaptığı, elinin karar verdiği bir şey haline geliyor. O yüzden de beyni tamamen serbest bırakıyor. Benim için böyle neredeyse zımparanın rüya gibi bir etkisi var. Böyle aklıma çok uzun süredir gelmeyen insanlar, olaylar gelebiliyor. O yüzden böyle bir sürekli yani zen huzura ulaştığın bir şey gibi değil. O beynin tamamen boşalması mı ya da kendini debriyaja basması mı? Ne diyeyim ona bilmiyorum. Ama o meditatif durum, meditasyona yakın durum benim kafamda hani uzun süredir belki çözmediğim ya da çözmediğimi fark etmediğim ya da bambaşka. Kafamı çok başka yerlere götürebiliyor. Bazen zımpara yaparken hiddetlenebiliyorum. Çok iyi bir şey değil. Çünkü sürekli zımparanın bir yerine o talaş doluyor. Neyi zımparalıyorsanız ve neden kurtulmaya çalışıyorsanız. Çünkü mesela paslı bir şeyi de pasından arındırmak için zımpara yapmak gerekebiliyor. O daha basit bir iş. Ve metalinde hiçbir zaman özellikle boyayacaksanız o kadar parlak olması gerekmediği için ahşap gibi daha hızlı sonuç aldığınız bir şey. Ama ahşapta zımparaladın diyelim, sonra sildin nemli bir şeyle, yani tozunu temizledikten sonra o tekrar gözenekleri böyle bir insanın tüylerinin ürpermesi gibi gözeneklerden böyle bir hafif yani pütürlülük oluşuyor. Senin onu tekrar zımparalaman, bu devam eden işte o sürece girmen gerekiyor ve çabuk sonucunu aldığın bir şey değil. Ama yani yaptığın işe göre orada belki düşüncelerin de o kadar uzaklaşabiliyor. Çünkü şöyle bir şey okumuştum. Düşünmenin, bu düşünme mesaisi dediğim bir şey var benim. O güneş toplarken de bahsettiğim durum aslında. Düşünmenin şöyle bir olayı varmış. İnsan beyninde çalışma şekli. Yürümenin düşünmeye etkisi bundanmış. Çünkü yürürken tahmin ediyorum ki insan diyelim ki bir çıkış noktası olsun fikrimizin ve oradan da yürümeye başladığımızı düşünelim. O çıkış noktası evde bulduğumuz bir fikirse diyelim. Aklımıza geldi, dur şunun üzerine biraz düşüneyim diye yürüyüşe çıktık. Ve ilk başladığımız noktadan fiziksel olarak da uzaklaşıyor olmamız herhalde beyinde de o noktadan uzaklaşmaya destek verdiğinden, öyle çalıştığı için E, yürüyüşler hep insanların güzel, benim de mesela stand-up setlerini düşündüğüm ya da yapacağım, yazdığım şeyleri düşündüğüm, çok fikir bulduğum bir şey yürümek. Beyne de öyle bir katkısı varmış. Bu zen işlerdeki süreç de belki ona benzer bir şey yapıyor olabilir. Zımparayı yapın. Mutlaka etrafınızda zımpara isteyecek bir şey vardır. Ufak bir şeyde de başlayabilirsiniz. Sadece o pürüzsüzlüğü hissetmek için. Yoksa yani illa masaya dalın demiyorum. Çünkü talaş her yere girer ve hiçbir yerden çıkmaz. Bunu altını çizeyim. Evet mister Sandwich, gaza getirelim kendimizi. İkinci zen iş ütü. Ütü benim sevdiğim bir iş. Özellikle lisede pazar akşamları kendi ütünü kendin yapman gerektiğinden parlatmamaya çalışarak, çünkü aynı pantolonu giymeye çok okey olduğun için minimum bir sene, bazen de senin boyuna ve pantolonun paçadan ne kadar açılabildiğine göre bir buçuk sene de olabilir. Onu ilk sen daha okulun başına, sezonun başında Kasım'da parlattın onu, sıçtın. O yüzden yine zen işlerde olan bir şey, insanın acele etmemesi gereken bir iş. Ütü de öyle. Özellikle hazırlık kısmında. Aynı şeyi zımpara için de söylemek mümkün. O bahsettiğim dolan zımpara tozlarını mesela bir şeye vurup silkelemek ya da sürekli zımparanın yönünü değiştirerek başka bir yeriyle, daha temiz bir yeriyle yapmak. Zımparanın eskidiğinde onunla vedalaşabilmeyi bilmek. O konuda çok cimri davranmamak, çok şey de davranmamak. Savurgan da davranmamak. Burada da ütüye hazırlık önemli. Bir kere ütü masası çok kritik bir şey. Ütü masası olmadığı noktada yapılan ütüyü burada tartışmayalım. Yani ütüdür tabii ki ama ütü müdür onu tartışmayalım. Bence bir ütü masası olması gerekebilir. Geçen gün ütü masasız ütüleyen, bu buharla ütüleyen bir şeyle bir fotoğraf çekiminden önce, twerk yaptığım fotoğraf çekiminde ütüleyeyim, kendimi ütüleyeyim dedim kendi üstümdeyken. Baktım öyle olmuyor, insan yanıyor. Dışarıda ütüledim ve ikna edici bir ütü değil. Evet, bir kırışıklık alıyor, zamanla da alıyor ama böyle o dokunmamanın verdiği bir şey galiba. Ütü de benim sevdiğim, iyi bir ütü masan olacak. İyi bir ütü masası nedir? Lekelemeyecek koyduğun şeyi sen çevirirken. Daha önce yapışmış, yanmış, yani yapılmış kötü ütülerin izlerini taşımamasında fayda var. Ve tabii yüksekliği ayarlanabilir bir şey olursa mükemmel oluyor. Çünkü belin ağrıyor. Benim mesela süper bir şey var. Böyle cart diye basıp çekebildiğin ofis koltuğu gibi. Ama öyle de kapandığı için elini sıkıştırmaya da çok müsait. Genelde ütü masasının, bütün ütü sürecinin ilk şeyi masada kaybetmek diyebileceğimiz, daha masayı kurarken, kurmadan, sıkışık bir yere kurup o kıyafeti rahat rahat atamadığın durumlarda. O yüzden ilk önce ütü masanı kurdun. Ütünün suyu düzgün mü? Püskürteçleri püskürtebiliyor mu? Alttan verdiğinde paf diye oraya kireç atıp hayır gibi diyelim siyah bir şey ütülüyoruz. Öyle bir etki yapıyor mu? Ütüyü kontrol ettin. Güzel kordonu hani senin ütüyle saçmalıklar yapmayacağın şekle geldi. Ve tabii ki dinleyebileceğimiz benim podcast gibi olabilir. Başka bir şey olabilir. Ütünün de şeyine göre.
Zorluk dereceleri var. Ne bileyim, pantolon daha kolay ama işte o bu kısmı zor. Gömlek hep bir şey. Çünkü mesela orijinal pilelerinin nerede olduğuna hep bakıyor olman lazım. Sen orada kendi pileni yapabilirsin ansızın. O durumda öbür pileyi öbür tarafa da yapman lazım. Gömlek daha tatmini yüksek ve yine yavaş yapıldığında, koluyla bilmem nesiyle güzel uğraştığında, sırtıyla, ondan sonra insanı mutlu eden bir şey. Artı o yarısını giydirme kısmı var ütü masasına. Oradaki titizin, titizliğin, e, tam o ovalin ucuna omuzu geçirerek mükemmel gerginliği aldığın falan. Bunlar incelikleri. Daha zor ütüler de var tabii ki, hassas şeyler. Pileli etek olabilir. Tişört zevkli bir ütüleme şeyi var. Sadece ütülerken tişörtün ne kadar yıprandığını, aslında ne kadar inceldiğini yıllar içinde insana gösteren ve niye tişörtü sık ütülemediğini hatırlatan bir şey. Ütü manyaklarının sevdiği çarşaf ve e, yastık kılıfı ütülemek yine ütü sporlarında biraz advanced'e girer, yani perde ütülemek gibi. Çünkü asınca o kendiliğinden olabildiği için, ütülenmiş gibi olabildiği için. Yine de yapılmalı mı? Yani ara sıra zevkine yapılabilir. Ben mesela yapıl, yapılsıncı değilim. Bir de çarşafa ütü masası değil, ütü ne yani toplantı masası olması lazım. Rahat rahat ütüleyebilmen için. O yüzden ama arada bir yap, yastık kılıfını yap, onu bir yaşa yani. Ona karşı değilim kesinlikle. Sadece bir alışkanlık olarak fazla boş zamana denk gelebilen bir şey olabilir. Şu pres ütüleri de çok merak ediyorum. Hiç kullanmadım ama zen faktörünü azaltıyor olabilir diye düşünüyorum. Bunun dışında yani zımpara dedik, ütü dedik. Ütünün oynadığı rol çok önemli. Eski benim o ortaokulda pantolonumu parlattığım ütü her şeyi parlatabilecek. Altına bir sürü şey yapışmış. Ve çok da o zaman temizlenmeyen bir şeydi. Sonra ben yıllar içinde kendime çok güzel Formula bir diyebileceğim. Buradan böyle tam tuttuğun yerde çıt çıt tiptronik gibi, otomatik vites şeyi gibi değiştirebildiğin sıcaklığını ve gerektiğinde kot da ütüleyebilen. Kot çünkü üst bir seviye. Altıda mükemmel kayan bir ütüm var. Şu anda birkaç modu çalışmıyor ama güzel yani. Bilmiyorum. Yani dokunma ve tekrar içeriyor şu ana kadar anlattığım iki şeyde. Zımpara ve ütü. Ütünün tabii bir yani zen olmasının sebebi o buhar. Buharı bastın, onun o eğer güzel basıyorsa. Yani giderken önüne su sıktın, sonra buharı bir bastın falan, o böyle kıyafet olasın gelen. Özellikle kışlık gömlek falan ütülüyorsan böyle bayağı ulan bunu bana yapsalar ve böyle gevşesem ve böyle jilet olsam dedirten bir şey. Ovalamak içerdiğini fark ettim. Yani temizlikte genel olarak zen olabilecek işler bizim sabrımızla sınanan işler. Lavabo temizlemek biraz zen olabiliyor. Lavabo da çünkü temizledikçe temizlenen, aa orada diş macunumu tükürmüşüm, vay anasını burada bilmem ne kalmış dedirten. Sonra o metal Aktığı kısmın etrafını gittikçe temizledikçe olan o parlaklık, musluğun suyunu kullandığın için musluğu ne zaman parlatacağının önemi. Çünkü diyelim musluğu parlattın, tekrar açtın, kendin elledin. Bıraktığında o ilk ellenene kadar mükemmel olmasını istiyorsun. Çok hareket etmediğin, temizlikte mesela aynı özeni gösterebilmen için ütüdeki ve zımparadaki her şeyi kaldırman, işte sandalyeleri ters koyman, yani evi bir mutlaka üşeneceğin bir köşesi oluyor ya bir noktada. Bu ütüde ve zımparada olamıyor ister istemez. Yani gözükmeyen kısımları belki zımparada olabilir ama o yüzden lavabo temizlemeyi söyledim. Tezgah da olabilir. Bu tip şeyler de zene girer. Ayıklama işleri bazen zen olabilir, bazen hiç zen olmayabilir. Mesela ayıkladıkça koktuğumuz balık, dört kilo sardalya. Düzgün ayıklayacaksın. Hatta sardalya kuşu yapacaksın ya da hamsi kuşu. Açıp kemiğini çıkarman lazım. Orada sabrını kaybettikçe balığı rencide ettiğini, o kemiği çıkarayım derken balığın ortasını çıkardığını göreceksin. Ama eğer acele etmemeyi başarırsan belki de, yani başarılınca diyeyim, her iş biraz zen bir iş oluyor. Balık temizlemeyi de ben buna sokarım. Çünkü ödülü güzel, bir balık temizlenmiş oluyor. İki, o pislikten kurtulmuş oluyorsun. Zımparada da pislik var. Mesela ütüde yok zen bir iş olarak. O yüzden de böyle bir o balık temizlemenin, karides temizlemenin, sonra sen her şeyi temizledikten sonra lavaboyu ve tezgahı da hiç karides ya da balık temizlenmemiş hale getirebilirsen o zaman e, zen bir iş olabilir. Zen işler arasında biraz daha kendiliğinden akması zor bir iş. Ama özellikle de kimse yapmıyorsa elini hmm, kirletmenin bazen öyle bir zevki vardır. Bazen kimsenin yapmadığı pis işe direkt atlamayı severim ben ki şey, onu birisi yapmış olsun diye, ben yapmış olayım diye değil, o aradan çıksın diye. O yüzden lavabonun o mesela bulaşığı yıkadın ve lavabonun içinde her şey var. Senin yediğin bilmem ne olan orada ve tıkandı. O, de, o suyun içine elini sokup deliği bulman lazım. Özellikle tanımadığım bir lavaboysa. Bu tip şeylerde zen bir işe koyabilirim. Ayakkabı boyamak zen bir işti. Eskide kalan bir işti. Bu hep okul hazırlığı gibi olan işlerin hatırlandığını fark ettim kendim tarafından. Zen işleri de öyle bir şey mi bilmiyorum. Hep yakın zamanda olan zen işleri de vardır. Belki sizin de vardır zen işleriniz. Zen işleri Müdürlüğü'ne bildirmeniz gereken. Onları da yazabilirsiniz bu arada, iyi fikir. Ama ayakkabı boyamak da biraz böyle bir, bunun içinde en nostaljik kısmı. Çünkü artık özellikle boyanan ayakkabılarımız yok ya da sürekli olmuyor. Ama benim hatırladığım yine pazar akşamı okuldan önce herkesin evdeki ayakkabısının boyandığı, fırçalandığı falan, böyle salona gazete ya da bir örtü atılıp televizyon karşısında. Bu zen iş sayılmaz. Başka zen işler ne olabilir?
Zen işleri başka ne olabilir? Ufak insanın kendisiyle ağır süper böcek var bu arada. Ağır giden, siyah ve uçmayan. Sana iş olmayacağını bildiğin, böcek olarak uzaktan izleyebileceğin, biraz da akşamdan kalma gibi bir böcek arkadaşımız var. Şu anda bunlar hep bir şekilde yolunu buluyorlar ve kesin çok faydalı arkadaşlara bir ters döndü salak ve düzeldi. Zen iş, iş olması lazım zen işi olması için. Genelde istif işleri de zen olabiliyor. E, dolaplarımız çok karışıyor. Neden çatal dolabını, çatalların durduğu çekmeceyi jilet hale getirmeyelim? Tekrar dağılana kadar. Neden kitaplığımızı, varsa hala kitaplığımız tabii. Bazen çok iyimser düşüncelerim olabiliyor. İstif ve toplama da zen işe girer. Mesela bazaya daldın. Bazadan adam çıkabiliyor falan gibi olabiliyor ya baza. Abi sen burada mıydın gibi olabiliyor. Kışlıkları, bunlar zen işlere girer. Balık ayıklama, salata ayıklama ve sonra hiçbir şey kalmama. Üçlü bir kombine zen iş. Balığı ayıkladın, salatayı yıkadın, kuruttun. Kalan bütün balık ve salata çöplerini başka bir torbaya koyup çöp torbasının içine attın ki kokma, sonra açınca hayır olmasın diye. Bunun sonunda yani bu iki işi yaptın, sonra da lavaboyu da temizledin. O zaman bu üç kombine zen işin insana ayrı bir tatmini olabilir. Tam bunu nereye bağladığımı hatırlamıyorum. Balık kafamı karıştırdı. Çünkü ışınlanmak istedim. Temizlenmiş pişirme haline. Hatta pişirilmiş, havalandırılmış, yağlı tencerede dışarı konmuş. Dökene kadar bir kendine gelsin diye. Her işe zen işi gibi, Zen işleri müdürlüğüne dahil olabilecek bir iş gibi bakmak mümkün. Benim aklıma ilk gelenler bunlar. Bir anda böyle böyle kafa aşağı vererek bitiyor gibi oluyor. Halbuki evet mister Sandwich diyerek son kapakta, arka kapakta hemen bir enerji yükseltip kapanış cümlemi de söylüyorum. Sizin gününüz nasıl geçti?